Mesela bazıları İsmail Saymaz dahil. Ya işte e, soramadılar, edemediler. E ya çıktın Bengal kaplanı. Ne oldu? Ne oldu? Çıkacağız göreceksin. Ne oldu? İzledim. üç saat on beş dakika yayın yaptınız. Hadi benim soramadım neyi sordum? Ben oturdum izledim. Merdan Yanardağ.
Ya Melik'ciğim,
Böyle arenaya çıkacak şey. Hayır hayır şunu anlatmaya çalışıyorum.
kusura bakmayın da ya niye olay bitti değil mi?
Şunun için anlattım. Hande biz gazeteciyiz, gazeteci.
Ya Sedat Peker'in iddiaları kapandı, işte hükümetteki
Yok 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 şunun için Hande.
Gazeteciler
tartışma kapandı, o bitti.
Hande şuna bağlayacağım. Bak şu şu mesele şu.
Bütün mesele bitti. Siz gazeteciler mi kavga edeceksiniz ya?
Ha mesele hayır değil değil. Ben hiç cevap bile yazmadım. Bir tane tweetim yok.
gazeteciler tartışılmaz mı?
Yok yok bir saniye ben
Dokunulmazlıkları mı?
Hayır ama yani bütün bu olayda şu an bunu ön plana çıkarmak bana çok komik
Hande şunun için söylüyorum. Hande şunun için söylüyorum. Bir izah edeyim.
Do-
geliyor ya.
Hayır hayır şunun için.
dokunmuş Melik Yiğitel'e oradaki saldırılar değil mi yani normal?
Ha, bir, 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 bir derdimi anlatayım ben, anlayacaksınız beni.
O yüzden şey.
Yani bu memleketteki kutuplaşma var ya, had safhada onu anlatıyorum. Ya sen gazetecisin. Senin yandaş yok, candaş, böyle saçma sapan tabirler kullanıyorsun.
Ama bak güzel arkadaşım, güzel arkadaşım demin sen kendin dedin, yandaş dedin, kendine dedin bir nevi.
Hayır bana yandaş dediler diyorum.
Döndün sonra da muhalif Ruşen Çakır dedin.
Bak bak bak.
Ya bundan on yıl önce muhalif yandaş ayrımı mı vardı bu ülkede?
Hayır hayır hayır. Hande onu anlatıyorum işte. Diyorum ki ya hayır bana bana yandaş diyor.
Demeyin şu lafları yani.
Kendi ben muhalifim falan diyor Merdan Yanardağ'la İsmail Saymaz. Bak son bir saat bir soru sorduk. Son üç saat on beşte ebelek kübelek. Bir de Merdan Yanardağ doğru dürüst de çalışmamış. Diyor ki Sedat Peker diyor ki on bin dolar bir siyasetçiye verdim, kimi verdim? Bir kere Sedat Peker bunu demiyor, Süleyman Soylu söylüyor. Parayı Sedat e, siyasetçi Sedat Peker'e vermiyor, Sedat Peker siyasetçi. Ya bari belgeyi oku çık. Onu anlatmaya çalışıyorum. Üç gün boyunca ben sustum. Gevşek gevşek güldüler. Şeyde soramadılar, edemediler. Ne oldu gevşekler? Hadi siz sorun da göreyim.
Ya Melik bak yapma gözünü seveyim, bak gazetecilere şey yapıyorsun.
O, onu anlatıyorum. Bakın bizim işimiz gazetecilik. Biz soru sorarız.
Ya arkadaş önce size laf söyleyen zaten video yayınlayan kişiydi zatlı robot.
Biz soru sorarız. Hande